Merhaba sevgili arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Yönder Koleji biraz ileride, Işık sitesi burası. Bu da Hasan Yıldız'ın villası, Ağrılı hemşerim. Bu villa tek başına müstakildir. Arsası bitişik nizamdır. Üç tarafı açık. 1, 2, evet üç tarafı açık. Arsanın arkası bitişiktir. Başka bir arsa gelecek ama müstakildir. Evet. Villanın terasında görüyorsunuz. Furkan da drone'dan çekiyor havada. Drone'la ben niye çekiyorum arkadaşlar? Öyle yapıyorum ki çevreyi de göresiniz. Yani ben şoklama, kirli ne varsa etrafta çöp möp ne varsa çıkıyor. Ne yapayım yani? Ha, Türkiye böyle yani. Hani şimdi durum bu. Gel babam gel. Evet, drone da çek. Furkan'ın drone da orada. Furkan da burada. Bu işler ekip işi. Evet gel babacığım. Furkan da göster. Oğlum niye çıkmıyorsun lan? Mimarsın diye şımardın. Sevgili arkadaşlar burası işte böyle ya insanlar girsin diye. Orada da araç yeri. Araç oradayken hani o kapıyı da kullanabilirsiniz bunu da. Ama araç oradayken bunu kullanmak daha iyi. Evet bu taraf bahçe. Ejder hızlı yapma. Anlaşılsın. Fırça azar azar işitmeyelim insanlardan. Evet. Sen burayı çek. Çektin mi sen? Bitti mi? Ha, Furkan da drone, rüzgar var. Drone çekimini yaptı. Arkadaşlar sen çekmeye dur bahçeyi, ben bir şey anlatacağım. Arkadaşlar şimdi bizimkiler, şimdi olay nerede nereye? Buranın fiyatı 1.400 diyor. Pazarlık var. Beraber göreceğiz. Efeler Mahallesi'nde Yönder Koleji'nin altındadır. Fiyatı 1 milyon 400. İçine de gireceğiz. Dışını iyice göster. Şimdi bizim insanlar bazen hani sıcaktır, bizim Anadolu insanı çok iyi de bazen de biz hani çuvaldızı kendine batır, ineği başkasına falan gibi şeyler var ya. Benim bir arkadaşım var Yalçın. Şimdi böyle köylü kurnazlığı falan yapmak doğru değil. Böyle hani binayı böyle yarısını göster, yarısını sakla, yok bu benimdir, yok bu başkasının, neyse. Bunun üzerine bir şey söyleyeceğim. Biz gittik Tesco bir market vardı İngiltere'de, York'ta Tesco markette gittik. Sıkı dolu araçlar var, park yeri yok. Bir araç çıkacak, bir İngiliz de bekliyor. O araç çıksın ki o park etsin. Bizim Yalçın hemen girdi. Adam bekliyordu ya, bir sonradan geldik. Adam da geldi, kapıyı çalıyor. Kanki diyor, sus diyor. Bizi kapıyı şey yapsa ben İngilizce bilmiyorum ki diyor. Bu gitsin. Ya indim dedim, böyle yapmadım. Bak vallahi ben kızarım giderim dedim. Ya dedim adam sabahtan bekliyordu oğlum dedim. Sen şimdi geldin hemen girdin içeri, bir de dil bilmiyorsun. Ondan sonra açtım İngilizce sorry mori dedik. Adam delirdi. <laughs> Şimdi bak Türkiye'den gitmiş adamın ülkesinde adamı kapıyı kapatıyor. Bu uyanıklar iyi değil. Yani bir şey yapınca da şeffaf söylüyorum zaten, ama bunu şeffafın değerini bilmeyen insanda da zaten bir şey beklenmez. Dolayısıyla budur. Yani ben birilerine işte efendim böyle hani Bazen çok gerçekten hani haddim değil vasıfsız insanlar böyle medyatik falan şu bu olurlar. Benim öyle bir derdim yok. Yani benim öyle bir derdim yok. Atadan dededen çiftçi çocuğuyuz. Şimdi metropollere geldik. Şimdi bu işin de çiftçiliğini yapıyoruz. Evet Ejder git biraz karşıdan tekrar binayı göster. Evet bu işin çiftçiliğini yapıyoruz. Öyle böyle medyatik fenomen böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Doğruları size sunmaya çalışıyoruz. Git Ejder 1 milyon 400 bin lira. Hasan'la ben az önce konuştum. Dedi ki 1.250 verdiler, ben vermedim. Ama gaybı geleceği biz bilemeyiz. El ele tutuşunca ne olur ne biter. Ejder fazla uzağa gitme, sesim gider. Ben yakına geleyim. Ben yakına geleyim. Evet dedi ki valla dedi, bu fiyatları verdiler biz vermedik dedi ama yani konuşulur edilir, edilir. Evet. Bura böyle böyle bir villamız. Şurası da ışık sitesi. Heh, ışık sitesi bu bayraklı yeri göster bayrağımızı da. Arkadaşlar ben burada kalıp ustasıydım. Valla burada ben çok bu binaları çatı matılarını havuzunu çakmışım kalıpçı olarak. Gel babacığım kalıpçı ben. Şimdi bu sefer buradan giderim. Zaten bir işi mutfağından öğrenmedikten sonra olmaz. Heh. Evet burası böyle bir bahçemiz. Böyle güzel. Şimdi bu ne cephesidir peki? Evet bura batıdır. Ora güneydir. Batı, doğu. Burası kuzey. Evet bu kuzey. Bu batı, o taraf güney. Evet eve girelim. Girelim. Değil mi Ejder? Heh. Sevgili arkadaşlar. Çelik kapımızı açtık. Gel canım benim. Gel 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 gel. Gel. Ondan sonra diyorlar ki biz bilmem şöyleyiz böyleyiz. Adam doğru olmak lazım. Heh. Sevgili arkadaşlar burası salon. Gördüğünüz gibi burası salonumuz. Bu ışıkların bir tanesi aynısı yapılmıştı Efe'lerde. O çocuklar sattı. Bu salonu Hasan Yıldız. Evet Hasan Yıldız. Ağrılı hemşerim. Hasan kardeşimizin villası. Lan bir daha git oradan geriden bir ot çömelerek yap. Hasan Yıldız'ın binası. Sevgili arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Ben zaten kendim de inşaat yapıyorum. Geçmişimde inşaatçıyım, emekçiyim, çiftçi çocuğum, çalışan insanım. Ben yani birilerinde çok böyle hizmet, komisyon, böyle cicili micili şeylere gerek yok. Satıyorum ama bir adam gerçekten parası yoksa da vallahi da billahi da ben hizmet bedeli almıyorum. Yani muhtaç, rahatsız böyle insanlardan almıyorum. Ama adam Karun gibi zenginse valla ben alırım ondan. Alırım yani hiç şansı yok. Arkadaş burası da ayrı mutfağımız. Evet burası da ayrı. Ben bunu 23-24 Eylül'de bir daha paylaşmıştım. Ama şimdi bugün rüzgar olsa dahi şey yaptık. Ne yaptık? Drone'la da size çektik. Şimdi burası da böyle.
Evet. Mutfak ayrıdır. Salonla mutfağı gösterdik. Gösterince ben arada bazı şeyler de söylüyorum. Arkadaşlar kimse malını ucuz satmaz. Ucuz satarsa buralarda bir sürü insan var. Nasır Kral, Best Catering, Londra'ya selamlar. Bir ara gelmişti buraya. Biri gitmiş demiş ki biri var demiş, ölüyor, kanser, çabuk yetiş gel demiş. Bir arsa var, 12 daire çıkıyor demiş. Adam da gelmiş, neyse belediye gitmiş. Mimar Osman Ay Yıldız var. Belediyenin kent konseyinde, hatta belediye başkan adayıydı da Osman abi bizim abimiz, Didim'e çok faydası olan bir adam. O da gitmiş oraya. Oradan demiş bir mimar yok mu? Yeliz abla falan mı söylemiş? Ondan sonra bu da demiş var. Bakmış 3 daire çıkıyor. Hani adam kanserdi, çabuk gel al, 12 daire çıkıyor. Şimdi böyle yalancı adamlara inanan adam zaten her şeyi hak ediyor. Ondan sonra geldi de hayatımı kurtardın. Bizden bir villa aldı, güle güle otursun. Ayşe abla sana da selamlar. Sonra villasını verdi, tarla aldı, bir şeyler yaptı. Adam zengin bir adam. Evet hemşerim Maraş Elbistanlı Best Catering Nasır abi sana selamlar değerli abi. Burası ayrı mutfağımız sevgili arkadaşlar. Burası ayrı mutfak. Evet sevgili arkadaşlar orayı da sunduk. Şimdi burası ayrı mutfak. Burası salon ve gel Ejder. Dışını gösterdik. Burada merdiven altında bir banyo var. O sabah haberini süren bir tane adam var. Onun gibi sesim çıkmaya başladı ya Rabbi. Arkadaşlar inşallah o adama benzemem. Evet burası <laughs> böyle ey diyor bir şey diyor ya o adam. Ne diyor? Mehter falan diyor ya. Arkadaş evet şimdi buradan çıktık. Buradan çıktık yukarıya arkadaşlar. Salonla mutfağı ayrı bıraktık. Salon bu taraftaydı, mutfak arkadaydı. Buralarda böyle kirişler. Bunun karkası asmolen değil, böyle kolonuymuş. Evet gel babam. Merdivende rahat rahat. O banyoya bak. More doma, more doma, more doma. Evet. Sevgili arkadaşlar, oda büyüklüğünde bir banyo yapmış Hasan kardeşimiz. Hasan Bey. Hasan Bey. Hasan Bey eline sağlık, sana da selamlar. Evet arkadaşlar, benden selam söyleyin Bolu Bey'ine. Evet arkadaşlar, bu da böyle. Bu da mutfağımız, şey bu salon ya mutfak gibi. Buraya geç. Şu köşeden geç. Heh. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, bu da şeyimiz, neyimiz? Bu da bir dakika. Ha. Banyoyu gösterdik. Gel Ejder'im. Ejder Bey. Ejder Bey sayısalcı hazırlanıyor inşallah. Evet arkadaşlar, burası da üst katın koridoru. Burada da merdiven kovası. Onu da göster, o cicili yerler. Böyle dikkat çekiyor o cicili yerler. Ha, dikkat çekiyor. Evet şimdi oda 1.
Vay malino, vay malino, vay malino. Furkan. Furkan. Evet arkadaşlar, çömel Ejder kurban oldum. Bu taşlar maçlar senin üstüne düşer artık, gezme bu levhanın üstüne. Bizim afişi astık ya adamın afişinin üstüne. Anladın? Sonra buraya taş koydum. Sen buralarda gezince kafana taş düşmesin. O da bir. O da bir. O da bir. O da iki. O da iki. Akıllı sistem. Evinizi Antarktika'da bile izleyebilirsiniz. O da dur dur bura nedir la? Niye yakmadın Ejder burayı? Dur ben yakayım. Ejder misin ne misin ya? Ho ho. Ho ho. Cemal abi de ho ho diyor. Evet arkadaşlar, bu ikinci oda. Altta salon, mutfak vardı. Valla bu herhalde 60'ar metreye kuruluyor. 60 alt, 60 da üst 120 yaptı. Altınkum denizine 3 kilometre uzaktır. Yani belki de 3'ün üstündedir. Ama bu İmbat koyuna falan 2 kilometre uzaklıktadır. Şimdi iki oda burada vardı. Bir babam geç banyo içine düşme. Şimdi altta salon, ayrı mutfak vardı. Bahçeleri, otogarı gösterdik. Burada bir oda, bir oda da burada. Etti iki. Bir banyoda Ejder'in olduğu yer. Evet. Bu da ebeveyn banyo. 10 suite. Evet, 10 suite. 10 suite. Yeni nesil böyle modern oteller falan yaparlar. 10 suite falan diyorlar. 10 suite. Necdet suite. Necdet de benim valla sevdiğim azimli bir arkadaş Necdet. Evet. M Center Necdet Yapı. Evet arkadaşlar, Necdet Yapı da Altınkum'da güzel binalar yaptı. Bitirdi, sattı da çocuk. Evet. Babam bir daha git oradan yap. Hı. Necdet kardeşimize başarıların devamını dilerim. Biraz bu da üçüncü odamız 10 suite. En suite. Evet. <laughs> Sevgili arkadaşlar, üçüncü odamız. Evet. <laughs> Çocuk genç, azimli çalıştı, heyecanlıydı. Şimdi demek ki çalışınca oluyor. Yani bir şeyler oluyor. Yani para bir şekilde oluyor. Yani bir şekilde denk geldi mi? Allah yürü dedi mi? Geliyor. Çocuk da azimli. Ben bir gün gittim. Baktım annesi orada elinde bir çubuk, bir çırpı gibi şey yapıyor. Emir veriyor. Bunu böyle yap, bunu böyle yap. Ben sonra döndüm biradere, dedim ki bu çocuğun geleceği çok parlak. Dedi ki neden? Dedim bak şimdi bu para var. Hiç ey anne sen kimsin benim işime karışma demiyor. Çünkü bak anne ona bir emir komuta yapıyordu ki aklınız hayaliniz durur arkadaşlar. Onu gördük. Gel babacığım. Evet arkadaşlar, şimdi 1-200'e de Rıdvan kardeşimizin Saktur'da binası var. Evet. Bu biz Eylül'de çekince bitmemişti herhalde. Bu dördüncü oda değil mi Ejder'im? Sen orayı çek, bana bakma. Sevgili arkadaşlar, bu dördüncü oda.
Evet. Oda metrekaresi gayet büyük. Şimdi 60 60 120 bu teraslar falan hariç. Kardeşim burada 40 kesinlikle var. 120 160 net alanı var. Evet, 3 banyosu var. 5 WC'si var. Sen orayı göster babam. O bana bakma, sen kafana göre yap, ses geliyor artık. Cidden büyük bir ev. Karşısı da orman ışık sitesi. Evet, ışık sitesinin havuzu var. Ne? Ha bunlar hep kumandalar işte. Açayım mı? Heh, pardon, affedersin. Affedersin Ejdercik. Bu da ışık sitesi arkadaşlar. Böyle yani 90'lı yılların zenginleri buradaydı. 90'lı yılların zenginleri. Ben de 90'lı yılların inşaat ustası. Evet. <laughs> Şimdi de bilmiyorum. Onlar emekli olmuş herhalde. Ho ho. Evet. Sevgili arkadaşlar, burası da en üst katın banyosu. Banyolar oda büyüklüğünde. Bu banyo emin olun 10 metreden 10 metrekare var da fazla da belki fazla şey yapmış olurum. Buradan da esiyorlar. Oy malino. Onu da yaptık. Sevgili arkadaşlar, bu banyo dolaplar molaplar da uyumlu. 1400 komple kalorifer tesisatı da var. Komple iskanla almış. Değil mi Ejder Bey? İskanla almış. Komple elektrikli panjur ve terasımıza çıkalım. Kapılar çarpılmasın. Tarama yar tarama. Evet. Vallahi Ejder Bey geç ta o köşeden böyle buraları göster. Böyle buraları göster. Acaba sen böyle geçsen olur mu? Bak ya oraya geç ya buraya, böyle tavanları, terası göster. Evet arkadaşlar, babam bir noktaya geçsen şimdi düşmana ateş etsen nereye gidiyor? Ortada vurulur musun? Ya bir köşeye git. Of. Arkadaş o zaman Behçet Yarbay o yüzden diyor Erzurum çavuşu çağırın. Arkadaş tepelerden hakim olacaksın her şeyi, anladın mı? Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjata benzemez. X kare is the polinom. <laughs> Matematikçiler size hiç söylüyor mu? X kare is the polinom. Beni çarpanlara ayırıp gitme. Evet arkadaşlar, burası da senin önünde 90 derecelik açıyla diz çöker, yani sinüsünü kosinüsüne, tanjantını kotanjantına böler. Bir trigonometrik, neyse arkadaşlar konuyu saptıracağım. Bu şiirler çok güzel. Sevgili arkadaşlar, bu da bizim terasımız. İşte bu böyle sandviç panelle yapılmış. Böyle benim de gözlüğümün renginin biraz daha açığıdır. Gözlük de zor buldum. Mamoste hocam Almanya'da hocam hemşerim öğretmen Mamoste. Abi sana selamlar. Ali abiye vermedim, gözlük gitti. Yeni bir gözlük Almanya'da Hugo Boss Orange'mış bu. Evet.
Aydınlı Efe bir kardeşim verdi. Bundan şimdi baktık bir tane gelecek de bu düşüyor böyle hemen kafaya eğdi mi düşüyor. Evet arkadaşlar 1400 1000 TL burayı size arz ettik bakın. Bunlar da böyle cicili micili böyle iniyor çıkıyor. Dışarıda da bu var. Burada da dilerseniz bir mutfak daha tezgah buraya koyarsınız. Vallahi esinti havadar bir yer. Yönder Koleji de orada. Bak Yönder'de gördün. Ejder'de bütün çocukları o okulda okuttum. Üstün Dikmen hocamızın evet okullarından biri. Arkadaşlar buraya da size arz ettim. Saygılarımı sunuyorum, hürmetlerimi sunuyorum. Şev başlar, hoşça kalın. Evet arkadaşlar bu yağmurlu günde, fırtınalı günde yine drone'umuzu bir şekilde kaldırdık. Size sunmuş olduğumuz villanın drone çekimlerini de size arz ediyoruz. Bakın çevresi havadan, mahallesi işte çevresinde ne var ne yok. Çamur mu var, çiçek mi var, böcek mi var, ne varsa şeffaf size sunuyoruz arkadaşlar. Şeffaf sunuyoruz. Evet. Çatısına kadar etrafı nedir ne değildir. Evet. Bu görselleri de size arz ediyoruz ki daha iyi anlayasınız. O karşıdaki hep İngiliz sitesi Oracle yapmıştı. Oracle yapmıştı. Oracle şimdi bir daha yapıyor. O büyük villalar var. Yine onları Oracle yapmıştı. Bizim gençler de Anadolu'dan geldiler, çalıştılar inşaata falan. 3-5 para biriktirip kendilerine işte bunun gibi villalar yapıyor. Hepimiz aynı kaderden geçmedik mi? Hepimiz öyle. Sevgili arkadaşlar. Bu kanalıma da ekliyorum, size arz ediyorum. Bakın edin cadde sokakları. Ben de oradayım bak Furkan'la. Biz de böyle evin önündeyiz arkadaşlar. Evet. Hava kapalı. Oh be, yağmur yağsın. Çiftçiler, çiçekler, otlar, yeşillikler bir de artsın. Çok güzel olur. Ve vallahi iyi bir temiz bir hava almış olur. Kirler, şeyler de gidiyor, yıkıyor. Evet. Kuraklık bitti. Allah'a şükür barajlar falan da dolsun. Evet arkadaşlar işte villanın görsellerini size sununca durmuyorum. Yine kendi kendime konuşuyorum. Beni dinlemek istemiyorsanız görsellere bakarsınız, sesi kısarsınız. Öyle de olur. Evet. Güneybatı cepheli, üç tarafı açık. Bu binanın arka tarafına da başka biri sırtına yapışacak. Arsa müstakildir. Bu arsayla kimsenin işi yok. Hoşça kalın.